Ben şurada doğma yeri ayarlayayım. Yani şöyle. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Div yapan arabalar geliyor. Gelme. Ben de game moda geçerim. Oğlum ben niye dinozor modu ekledim? Evet. Az bir şey yok. Buradakilerini ben yapmalıyım. Böyle yapmalıyım. Hayır, video başlamadan önce bir oha. Ay bir yaptı falan demeyin lan. Vallahi de. Oha. Uçuyorum lan buradan. Allah. Sakin bir yer. Ha işte şu. Şu. Oha! Tamam. Bu da yeniden normal noktası ayarlandı. Bu koma 3. Bismillah diyerek başladık. Speed'den yapıyoruz anlayın. Bu da olay şu. Binlerce mod var. Iron Golem. Baba. Biz şimdi dino canlar. Oo merhabalar. Aa, aa. Beni anime kızı olarak gör. Nasılım ama ya. Öf. Kedi! Lan köy bu kadar mı? O da bak. Yeni sezonumuz, daha çok yeni şeyimiz. Ağzımda ne şeker var. Ne oldu he? Hemen önceden senden önce oldum ha. Ağla, ağla. He, he, he. Ağla, ağla. Peki evi buldum ne yaparım? Abi. Abi. Oğlum köyün niye devamı o da anasını satayım. O da anasını satayım demek küfür değil, haberiniz olsun. Alp küfür ediyor falan sonra. Ananı avradını bana geliyor. Gelme. Hmm. Dinozor modu ekledim. Dungeon modu ekledim. Ve bir sürü modlar ekledim. Daha çok daha mod ekleyeceğim. Mesela akıl sağlığı falan eklerim belki. Gerçek hayatta akıl sağlığımı kaybediyorum. Burada da akıl sağlığımı kaybedeyim. Sesim geliyor mu? O da önemli. Olay şu bu arada. Oo, merhaba.
Olay şu. Ben yeni modumuz artık şöyle Dungeon vs Dinozor modu. Dinozor, evet, dinozorların hayatında kalacağız. Jurassic World diyelim buna. Şöyle envanter düzenliği yapayım lan. O neydi lan? Ulan! İçeri giriniz. Niye iki tane zil var? Kalsın. Nereden geliyor o ses lan? Allah! Kim sıçıyor lan altına? O da. Aa, bunun demircisi nerede? Bom. Tamam, bakın bu şey yeniden doğma noktası. Efendim, evet. Oo, merhabalar. Amca, bunu alabilir miyim? Ya. Abo, bu arada çok erken doğuyor. Bu arada çok erken doğuyorlar. Aa, aslında kölenin uyuduğundan anlayabiliriz. Aynen lan söz. Kim sıçıyor lan? Kim geliyor oğlum? Aa.
Gel. Gel. Gelsin oğlum. Ne adam var biliyor muydu? Ananı avradını lan. Tamam. Iron Golem takıldı. Altıma sıçtım ama. Tövbe tövbe. Oğlum. Mantıklısın ama. Aa, ama sen de ölmeyi düşünüyor musun? Al. O nasıl oldu? Çıktı o da mı? Don çok. Manyak. Ben başçılda mı oynuyorum lan? Bir saniye. Ayarları göster. Oyun. Yo, hayatta kalma. Normal. Normalde oynuyorum lan zorluk. Zor yapsam. Her taraf zombi. Bir de oradan nasıl oldu ve o kadar zekiler mi? Zeki değildi ki o da beni öldüremedi. Lan! Oha! Kaçmıyor bunlar. 4. Ay bir tane aldım neyse. 6 7. Üf! İşte ben Dungeon modu indirdim demiştim ya. Bu işte. Abi! Uy! Oğlum çok hızlı. Oha! Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Da şuna demir bitti şimdi. Bir tane demir yapabiliyorum. Tamam. Hadi demir kazma. Bir tane de demir kazma yapayım.
Sallan boyuna. Lan. Lan ne yaptım ben odunu? Yedim mi ben odunu? Aa, odun gitti. Ay buraya gelmiş ya. Ben bir körüm. Tamam. Şöyle bir sıkıntı var. Çok hızlı gece oluyor. Bak. Oha! Seed'e bak. Demirci. Demirci var mı? Yan tarafta demirci yoktu. İyi. Ay doğdu. Aa, gücü canavarlardan doğdu. Kaç kaç kaç. O ne lan öyle? Yardım edin. Oo! Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Öldü. Yeniden normal noktasını ayarla. Ne oluyor? Lan hayır. Işıkla kapıyı açtım. Ben bence sakin yapsaydım. Lan demirci için gelmiştim. Yeniden normal doğma noktası ayarlandı. Easy boy. Köylüye bakışıyoruz. Köylü ne haber? Elimde iki tane çift. Elimde karambit var. Valorant'taki karambit var elimde. Aha. Bak şurada yemek var. Cehennem vakti. Oo! At öldüm yenim. Bismillah. Lan daha amin okuyorum. Ne oyun kasıyor ya? Burada T-Rex var biliyorum. Yani envanteri kova açtım ya, korkmayayım ben. Ulan nereye koydunuz, bu ne lan? Şşş, kilci. Ne satıyorum bakayım ya, bak bir şey satıyor. Aa, Van kedisi. Aa, Van kedisi. Cidden mi?
Gel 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 gel. Çok kasıyor. Aa. Aa. Aa, bir tane pusulan alacaksın. Bilinmeyen harita. He, köyü gösteriyor. Tamam. Harita sıfır. Aynı bir şey değişmedi. Bu da Dingus çok güçlü. Çok hızlı vuruyor ya. Ay, bir de ağda ağzına vuruyor. Küçük vahşi yaratıklar. Vahşi yaratıklar gözükmeden. Ay sıçtık diyeyim ya. Ay sıçayım. Ananı avradını. Aa, aa, geliyor. Geliyor. Aa, yok, gelmiyor. Bana küpledi. Oğlum lan. Bir de ona eğitebiliyorum ama eğitmem için de ona kendi bokunu yedirtmem lazım. Lan ne meraklıymış kendi bokunu. Yani Pillagers Kulesi'ne mi yağmalasam? Ya da boş ver, uzaklaş buradan. Bir mağara deliği bulayım. Bir mağara ineyim. O ne lan? Suyun altında da mı garip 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 yaratıklar var? O zaman koş lan. Şşş. Kafayı çıkar.
Bunlar saldırgan değil ama diğerleri minnak olanlar çok saldırgan. Tamam. Aşağıda bir de boğulmuş yetmiyordu da. Boğulmuş da geldi. Oğlum ben kıştan nasıl lan, ben yazdan nasıl kışa geçiş yaptım? Ay emcüklüyüm ya. Hiç uğraşamam. Yeter. Tamam set die. Ben artık kışı işleri yapacağım. Ben nasıl kışa geçiş yaptım lan? Oğlum daha az önce yazdaydım. Nasıl kışa geçiş yaptım? Her tarafta canavar var. Yiyeceğim. Neyse belki bize yarayan parçayı buluruz. Her şey önemli, en önemlisi maden. Madene inmem lazım ama madene nasıl ineceğimi bilmiyorum. Aa. Lan tövbe tövbe. Kır şunu. Boy sakin sakin. Karambitli abimiz gidiyor. Karambitli abim. Abim yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Ben çok acıktım. Evet tabii ya, koşturduk. İlk başta çok hile yaptım. Bak şurada duman var. Dumanın olduğu yere kadar gitmem lazım. Koş kanka koş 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 koş. Gördüler. Görmesin diye uğraştım, gördüler. Ananı almadın. Ananı almadığını geliyor. Hey ay ay. Geliyor geliyor. Geliyor. Ah. Oha! İçe bak, önümü kesmeye çalışıyor. Arkamda la. Zor durumda kalsam şey dönüşü. Aa! Fok balığı. Fok balığı da yaratık. Bundan büyük bir şey çıkacak. Buna eminim. Bir tane yetmiyormuş gibi bin tane geliyor ya.
Maden, maden var, maden var. Gibi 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 gibi. Boş ver, şuradan kas işte. Kömürleri alayım önce şu kömürleri. Niye burada çakıl var lan? Bari bir kendime bir yer yapsaydım. Öyle bir sevseydim. Abi Mert abi dinozor. Aha. Den yakınlarda mağara var. Kas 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 kas. Altımızda bir mağara var. Yok, mağara değil. Aha! Demir buldum lan. Bir dahakine şey ekleyeyim buna. T-Miner. Meşalem yok. Ay şuraya yer yapayım kendime. Oo, ben neredeyim lan? Akılda işimize yarayacak çünkü bazı kılıçlar bakırla yapılıyor. Ay, unuttum. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Bir dahakine artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar.